Herkese merhabalar, önümüzdeki haftalar içinde BİM marketlerine beklenen aktüel kataloğunu inceliyoruz. Arkadaşlar çok güzel ürünler var, mutlaka sonuna kadar izleyin. Evet, ilk ürünümüz seramik yaldızlı sufle kabı altılı, 20 lira fiyatı. Nehir titanyum üçlü cezve takımı, 40 lira fiyatı. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler. Cam kapaklı pilav küre tencere, 28 santim boyutunda, 120 lira fiyatı. Kili sıvı sabunluk, 30 lira fiyatı. Arkadaşlar ne gelsin o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Velsoft baskılı çift kişilik battaniye, 200'e 220 santim boyutunda, 60 lira fiyatı. Dekoratif sehpa zigon, yükseklik 42 santim, genişlik 90 santim boyutunda, arkadaşlar 120 lira fiyatı. Çamaşır makinesi üstü 3 raflı banyo dolabı, arkadaşlar 90 lira fiyatı. Duvar raflı modern televizyon sehpası, 1 adet rafı bulunmaktadır, yükseklik 51 santim, genişlik 150 santim boyutunda, 190 lira fiyatı. Karaca Mega 9 parça tencere seti, arkadaşlar setin içine 18 ve 22 santim boyutlarında 2 tane tencere, 26 santim karnıyarık tenceresi, 26 santim tava, 18 ve 22 santim boyutlarında yine 2 tane sahan bulunmakta, 250 lira fiyatı. Saklama kabı vakumlu 5'li set, arkadaşlar 5 tane saklama kabı 40 lira fiyatı. Korkmaz çelik çaydanlık takımı, demlik 1.1 litre, alt suluk 1.9 litre kapasiteli, arkadaşlar mutlaka kapasitelerine dikkat edin, aksi halde büyük bir aileyseniz, ufak bir çaydanlık işinize yaramaz, bu çaydanlığın fiyatı 150 lira. Epsilon markasına ait 4 kapı 2 çekmeceli gardırop, arkadaşlar 6 tane raf bulunmakta, 2 tane çekmeceli, yükseklik 190 santim, genişlik 160 santim boyutunda, 450 lira fiyatı. Paşabahçe 12 parça çay takımı, 6 adet ince belli çay bardağı, 6 adet çay tabağı bulunmakta, 40 lira fiyatı. Evet arkadaşlar, Emsan düdüklü tencere, 6,5 litre kapasiteli, 280 lira fiyatı. Sizce ürünlerin fiyatları çok mu yüksek? Mutlaka yorumlara yazın. Emsan Demre 26 santim karnıyarık tenceresi, 90 lira fiyatı. Nehir Sahra Sade 60 parça çatal kaşık bıçak takımı, arkadaşlar, 12 adet yemek kaşığı, 12 adet yemek çatalı, 12 adet tatlı kaşık, 12 adet tatlı çatalı, son olarak 12 adet çay kaşığı bulunmakta, toplam 150 lira fiyatı. Karaca Globe 6 kişilik kahve fincan takımı, arkadaşlar yine 6 adet kahve fincanı, 6 adet fincan tabağı bulunmakta, 90 lira fiyatı. Mikrofiber çift kişilik yorgan, 2 adet silikon yastık, toplam 130 lira fiyatı.
Kütahya porselen 24 parça yemek seti, arkadaşlar setin içinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet pasta tabağı, 6 adet kase bulunmakta, toplam setin fiyatı 160 lira. Mermer desenli 5 parça banyo seti, arkadaşlar ürünleri tek tek okuyorum, lütfen dikkatlice dinleyin. 1 adet diş fırçalık, 1 adet sıvı sabunluk, 1 adet el sabunluk, 1 adet klozet fırçası ve son olarak 1 adet çöp kovası bulunmakta, toplam 80 lira fiyatı. Kumtel çift taraflı büyük ısıtıcı, arkadaşlar 3 kademeli ısı ayar düğmesi bulunmakta, 2 yıl garantili ürün, 119 lira fiyatı. 18 parça seramik yemek takımı, arkadaşlar 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet çorba kasesi bulunmakta bu yemek takımının içinde, toplam 199 lira fiyatı. Tatlı kurabiyelik, altın yaldızlı, 37,5 lira fiyatı. Salata kasesi, 25 lira. Kumtel dikey ısıtıcı, arkadaşlar otomatik ısı dengeleme sistemi bulunmaktadır, devrilme emniyeti, 2 yıl garantili, 199 lira fiyatı. Mısır patlatma tavası, 7 lira. Zeytinlik ve turşuluk, 1,5 litre kapasiteli, 6 lira fiyatı. Patlamış mısır kovası, tanesi 2 lira. Arnica markasına ait elektrikli süpürge, arkadaşlar bu elektrikli süpürgeyi aldığınız takdirde, dar uçlu boru, koltuk temizleme aparatı, perde fırçası ve aksesuar askısı ile birlikte geliyor, 2,5 litrelik bir toz hazne sahip, 2 yıl garantili, 499 lira fiyatı. Askılı düzenleyici, tanesi 5 lira. Metal düzenleyiciler, arkadaşlar resimde gördüğünüz gibi ne alırsan al tanesi 10 lira. Zenker markasına ait kek kalıpları, arkadaşlar her bir ürün 40 lira fiyatı. Un eleği 7 lira. Pastacılık ürünleri, yuvarlak kek fanusu, baton kek fanusu, boni mikser kabı seti, arkadaşlar bu ürünlerin tanesi 8 lira. Kumtel mini fırın, 32 litre kapasiteli, 3 programlı, emaye tepsi ve ızgara ile birlikte geliyor, ayrıca ekmek pişirme özelliği bulunmakta arkadaşlar, 2 yıl garantili, 159 lira fiyatı. Akel katmer gözleme sacı, 119 lira. Yuvarlak borcam tepsi, 25 lira fiyatı. Fakir şarjlı el süpürgesi, arkadaşlar dar alanlarda işinizi görebilecek bir süpürge, 2 yıl garantili, 229 lira fiyatı.
Dijital yazı tahtası, 30 lira. Roz renkli silikon fırça ve spatula, 8 lira fiyatı. Perilla ütü masası, arkadaşlar bu ütünün fiyatı gerçekten yüksek, 200 lira. Şık ekmek sepeti, 25 lira fiyatı. Roz kulplu kesme tahtası, 40 lira fiyatı. Paşabahçe ikili tuzluk biberlik seti, arkadaşlar 2 tane tuzluk 7 lira fiyatı. Paşabahçe roz kapaklı küçük elips kavanoz, 12 lira fiyatı. Paşabahçe üçlü uzun bardak, 15 lira. Paşabahçe üçlü kısa bardak, 12 lira fiyatı. Evet, yorumlarda birçok arkadaşımız kahvaltılık sormuştu. Dörtlü ahşap kapaklı seramik kahvaltılık, arkadaşlar toplam 25 lira fiyatı. Otomatik kahve ve baharat öğütücü, 50 gram kapasiteli, 150 watt gücünde, 2 yıl garantili ürün, 109 fiyatı. Katlanır yer sofrası, genişlik 80 santim, yükseklik 21 santim boyutunda, 2 yıl garantili ürün, 50 lira fiyatı. Kumtel elektrikli tekli ocak, arkadaşlar bu ürünü ben de kullanıyorum, piknikte ya da dışarıda birçok işimizi kolaylık sağladı, 2 yıl garantili, 80 lira fiyatı. Elektrikli mini ısıtıcı, devrilme emniyetli, 50 lira fiyatı. Katı meyve sıkacağı premium, arkadaşlar yarım litre meyve suyu haznesi bulunmakta, 2 yıl garantili, 199 lira fiyatı. Ditsu 32 inç uydu alıcılı smart televizyon, 2 yıl garantili arkadaşlar, 1399 lira fiyatı. Bambu kirli sepet, 60 lira. Çiçekli karlı sunum ürünleri, arkadaşlar resimde gördüğünüz gibi farklı renk seçenekleri mevcut, ne alırsan al tanesi 5 lira. Uzun fermuarlı polar erkek, çift XL kadar beden bulunmakta, 45 lira tanesi. Uzun fermuarlı polar kadın, tek XL kadar beden var, 45 lira. Arkadaşlar uzun fermuarlı polar çocuk, 7 ile 12 yaş aralığı bulunmakta, 33 lira tanesi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. O ürün geldiğinde sana haber verelim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey tekrardan teşekkürler. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın dostlarım.